Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün özel bir öz çekim yapacağım. Evi geziyoruz iki. İlk önce size şöyle bir şey, bir kanal önereceğim. Kanalın ismini bilmiyorum arkadaşlar. Ben bilmiyorum yani. Facebook'tan sonra bir arkadaşıma. Adı Esma Özkan. Facebook Enes Özkan. Oradan girip arkadaşıma soru cevap videosu yapmanızı çok ister. Bu videoyu zaten arkadaşım önerdi bana. Bir alkışlar lütfen ona arkadaşlar. Lütfen lütfen bir alkışlar. Peki arkadaşlar şöyle. İlk önce markaları göstereyim şöyle arkadaşlar. Televizyonun markası nerede gözüküyor mu? Alo, gözüküyor mu? Heh, gördünüz. Bestem. Şu. İstikbal arkadaşlar. Bunlar da istikbal. Ayrıntıya girmeden direkt geçiyorum. Bakmayın arkadaşlar. Çok güzel. Bakın. Anneannemin burası. Dın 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 dın. Öpüyoruz arkadaşlar. Burayı da. Burayı da. Dın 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 dın. Hızlıca bir gösteriyorum arkadaşlar. Markaları falan. Öğrenince. Burası arkadaşlar böyle. Bu ışığı kapatmadan hemen geçelim. Şöyle bir yer arkadaşlar burası da. Ve burada okul eşyalarımız var. Silgi bitmiş. Silgi bitmiş. Bam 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 bam. Şöyle. Dikiş masası. Oldu şöyle. Evet, en sevdiğim tişört bu. Yazın giyiyorum tabii. Kısa kolu bayağı bir kısa. İnci de arkadaşlar şöyle şöyle şöyle. Tişörtlerin ayrıntısına girmiyoruz. Hop, dönüyoruz direkt. Hop, bir adım, iki adım, üç adım. Ben annemin odasına geldik. Bam! Bam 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 bam. Burada görecek çok bir şey yok zaten arkadaşlar. Ben yine şöyle bir gezdireyim. Bam! Görürsünüz arkadaşlar zaten hafif hafif yavaş yavaş fındık fındık gösteriyorum. Bayağı bir karanlık arkadaşlar. Bir dahaki video arda arda çekeceğim için arkadaşlar diğer videom baya baya uzun olacak diyoruz. Ve kapanışı bu kedi yapıyor. Yaklaş yaklaş, arkadaşım özel kediyle kapanış yapmak istiyor. Miau. Miau miau.